Bakın şunun haline bakın.
Şimdi de kadın korumamı getirmiş.
Bana bak kadın, al götür onu buradan, defolun gidin. Zaten iki yumrukluk canı var. Sana biri de fazla.
Hadi yap o zaman. Durma, hadi bana vur o zaman. Ama içimdekileri söyleyene kadar bir yere gitmeyeceğim. Canımı alsan gitmem. Sonu ne olursa olsun sözlerimi dinleyeceksiniz. Dövüşçü abi, bunun neresi eğlenceli? İnsanlar yaralanıyor, kan döküyorlar, sakat kalıyorlar. Siz bunlara mı gülüyorsunuz? Onların üzerine para yatırıp bir de bahis mi oynuyorsunuz? Siz nasıl insanlarsınız? Bir düşünün. Çünkü hayvanlar bile böyle davranmaz. Onlardan birine zarar verdiğinizde hepsi acı çeker. Hepsi kızar. Dertlerini de anlatırlar. İnekler böğürür, kuşlar cikler öter ama siz insansınız dövüşçü abi. Eğer hepiniz böyleyseniz, bu şiddeti, kanı, acıyı, savaşı izlemekten zevk alıyorsanız ben özür dilerim. Öyleyseniz hepiniz gelin bana da vurun. Bana onlarca yumruk atın, kemiklerimi de tek tek kırabilirsiniz, kanımı bile dökebilirsiniz. Gelin yapın hadi. Neden hala duruyorsunuz? Benim için de bahse girin. Hadi dövüşçü abi. Hadi bakalım. Bir kızı kaç yumrukta öldüreceksiniz? 2 yumruk mu? 200 mü? Yoksa 2000 mi? Ama eğer tek yumrukta ölürse 10.000 rupi. Paraları görelim. Herkes parasını çıkarsın bakalım. Madem bunu istiyorsunuz, madem canavardan beter olmak istiyorsunuz, hiç durmayın. Birinin acısını mı görmek istiyorsunuz? Ben yeterince acı çekerim, hatta acıdan bağırırım. Ama Rajiv'in dövüşmesine izin vermeyeceğim. Yeter artık. O dövüşmeyecek. Onun kanını görmeye dayanamam. Benim üstüme oynayın. Hadi vur bana, vur durma. Vur bana diyorum, vur bana.
Abi paramızı geri ver. Canavar değiliz biz. Bahis yapmak istemiyoruz.
Kız doğru söylüyor. Paralarımızı geri verin. Bahse girmek istemiyoruz.
Hadi gidelim buradan.
Yapmayın, bekle bekle, gitmeyin. Durun beyler, durun.
Hadi yürüyün gidelim.
Bu dövüşün ödülü 80.000 rupi.
Gerek yok. Hadi.
Nereye gidiyorsunuz? Başka bir yolunu buluruz, gitmeyin. Hadi Dara abi. Bu kadın işimizi bozuyor. Bir şeyler yap. İnsanlar dağılıyor. Hadi acele et. Hemen yap bir şeyler.
Dur bakalım kör adam. Şu kadının sesini kes, yoksa kendim keseceğim. Sonra söylemedi deme.
Tamam, bana vurabilirsin. Yumruk at bana. Hadi vur, hadi.
Aa, şimdi seni...
Sordun mu her yere? Ne? Peki telefonlara yolladıkları o mesaj neymiş? Şehirde müsabaka yok muymuş yani? Peki eğer bir şey öğrenirsen ilk önce beni ara, tamam mı?
Sancıv, seni böyle endişeli görünce ben bile çok gerildim. Merak etme lütfen, al. Biraz çay iç.
Dursun orada şimdilik.
Bak Sancıv, sence bir şey yapamaz mıyız? Sorununu çözebilecek bir şey. Seni rahatlatıp sakinleştirecek, gerginliğini azaltacak bir şey olsa kendini iyi hissetmez misin?
Şu anda istediğim tek şey var.
Nedir?
Abimin bu sıkıntıdan kurtulması, 200 bini toplayıp o kadını kovması. Bu evden ve hayatından.
Rajeev yapma! Rajeev yapma, dur! Öldüreceksin onu! Rajeev dur, yanlış yapıyorsun! Yapma, adam ölecek! <laughs> Rajeev! Dur! Rajeev ölecek.
Ku? Ku?
Gel abi.
Sen hiç merak etme Sancıv. Rajiv'in senin verdiğin parayı alması için bir şeyler düşüneceğim. Kuhu da hayatından çıkıp gidecek.
Ne düşüneceksin?
Gece gündüz dua edeceğim. Sürekli Tanrı'nın adını anacağım. Uyumayıp ibadet edeceğim. Yeter ki Rajeev abinin bütün sorunları çözülsün gitsin. Büyük gelin olmayabilirim. Ama ben de bu evin geliniyim, değil mi? Ne gerekiyorsa yapacağım işte.
Teşekkür ederim.
Şimdilik teşekkürlerini harcama Sancı. Çünkü yapacağım şeyden sonra bana yüzlerce kez teşekkür etmek isteyeceksin. <laughs>
Ku. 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 Balcit.
Evet efendim.
Balcit, su getir. Ku. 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 İyi misin? İyi misin?
Evet Rajeev, sen iyi misin?
Ayağa kalk. Bana söyler misin? Bu nasıl lüks hayat? Kendini dövdürüyorsun. Bak, bana doğruyu söyle. Benim üstüme yemin et. Doğruyu söyle, yalan yok. Tamam mı?
Elim böyle başının üstündeyken sana nasıl yalan söylerim?
O zaman doğruyu söyle.
Ben buraya
Bırak, doğruyu söylemeyeceksin. Yeter, bırak kekelemeyi. Al. Sen buna inanıyorsun işte. Bunun üstüne yemin et. Şimdi doğruyu söylersin değil mi? Seni dinliyorum. Konuş hadi. Para kazanmayayım diye maçıma engel oldun. Sana para vermeyeyim, seni evden atamayayım diye maçı durdurdun. Haksız mıyım? Söylesene.
Ben haklıyım ve dövüşmeni istemedim.
O zaman şunu aklına sok. Ben para kazanmaya devam edeceğim. Bunun için savaşmam ya da savaşırken ölsem bile umurumda değil. Ben o parayı mutlaka kazanacağım ve çok yakında senin evden gitmeni sağlayacağım. Bir de buraya yalnız geldin değil mi? O zaman yalnız döneceksin.
Eğer beni kötü bilmek Rajiv'in özgüvenini artıracaksa onun nefretine bile razıyım Tanrım.
Kuhu'nun nerede olduğunu da bilmiyorum. Rajiv'in telefonu kapalı. İkisinin de nerede olduğu belli değil.
Halacığım merak etme. Abimden haber alacağız mutlaka. Ben varım. Abimi bulup getireceğim.
Rajeev! Rajeev!
Abi?
Rajeev.
Rajeev neredeydin oğlum? Kaç saattir seni arıyoruz. Kuhu da burada değil.
Kuhu yine bir şey mi yaptı?
Size söyledim ya, hiç kimse ona soru sormayacak. Herkes kenara çekilsin. Bugün ne oldu bakalım, yendin mi yenildin mi? Bugün taksit ödemeyecek misin?
Bugün taksit yok. Getirmedim.
Kuhu, sen ne oldu sana böyle? Canım, yüzün nasıl bu hale geldi senin?
Bu kız yüzünden oldu. Dövüş maçımın tam ortasında araya girdi. Yüzü ondan o hale geldi hala. Kendisi maçı durdurma cüreti gösterdi. Sonra da bedelini ödedi. Bugün elim boş geldim. Yarın farklı olur. Yarın daha çok para kazanıp bu kızı mutlaka geri alacağım. Ve onu bu evden kovacağım.
Dur Rajeev, bekle biraz. Ver, ver, ver hadi.
Abi bu...
200 bin rupi, 200 bin rupi veriyor. Hiç merak etme Rajeev. Senin itibarın bundan etkilenmeyecek. Kolyemi satarak o 200 bini aldım.
Çekil. Çekil diyorum. Aklın başında mı senin? Bana para mı veriyorsun? Bu nasıl bir utanmazlık?
Ona bağıramazsın abi. Benim karıma artık tek kötü kelime söylemeyeceksin. Anladın mı? Ayrıca onun yaptığı utanmazlık filan değil. Saygısızlık da etmedi. Ama gururun sarsıldı. Üstelik sahte bir gurur. O yalnızca sana yardım etmeye çalışıyor. Fakat sen gururun yüzünden rahatsız oluyorsun. 3 yıl sonra bile bu kadar kasıntı olman sana göre de şaşırtıcı değil mi?
Sanciv, ağzından çıkanı kulağın duysun. Karın bana sadaka teklif ediyor. Ondan dilenmemi mi istiyorsun?
Sadaka vermiyor sana, yardım ediyor. Sadakayla yardım arasındaki farkı bilmiyor musun sen abi?
Peki ben seni karından yardım falan istedim mi? İstedim mi?
Düşündüm ki eğer sana para verirsem dövüş maçına gitmezsin. Orada yaralanmaktan kurtulursun. Bak Rajeev, senin gururunu incitmek gibi bir niyetim yoktu. Bu aklıma bile gelmedi.
Hansini, hiçbir şey açıklamana gerek yok. Ben senin niyetini iyi biliyorum. Bırak kim ne düşünmek istiyorsa öyle düşünsün. Anlamak istemeyenler de kendi yollarını seçebilir.
Yavaş ol Sanciv. Ağzına ne gelirse söylüyorsun bakıyorum. Beni de haddimi aşmak zorunda bırakma. Anladın mı?
Rajeev, Sanciv, çocuk gibi kavga ediyorsunuz. Odanıza hadi.
Başlık parasıyla alınmış gelinlerin hepsi böyle demek ki. Onların asıl derdi ne beni düşünmek ne de seni düşünmek.
Çünkü böyle kızların tek bir niyeti vardır. Onun niyeti de Kuhu'yu buradan göndermek ve Çandel malikanesine tek başına hükmetmek. Değil mi? Kendi babasının ya da kendi ailesinin kızı olabilmiş mi ki bizim ailenin gelini olsun? Bize değer verir mi sanıyorsun? Uyan artık Sanciv. Bunlar başlık parasıyla alındı. Sevgi falan bekleyemezsin, tamam mı?
Şimdi kim haddini aşıyor acaba, söyler misin? Ben de aşabilirim bütün sınırlarımı ama yapmıyorum böyle bir şey. Yine de sana bunu açık açık söylemek zorundayım abi. Bu gördüğün kadın benim karım ve eğer biri ona bir şey söylemeye kalkarsa hiç kusura bakma. Bu evde kim küçük, kim büyük görürsün.
Evet, görüyorum. Her şeyi görüyorum Sanciv. Çünkü kör olan sensin, ben değil. Kurnaz bir kız seni parmağında oynatıyor. Hala anlamıyor musun?
Abi!
İkisi de buraya gelip evcilik oynadı. Birinin hayali lüks bir hayattı. Diğerinin amacı Çandel malikanesinde hüküm sürmek. Ve sen de onun kölesi oldun.
Kapa çeneni! Rajeev Narayan Çandel, kapat çeneni!
Yeter Sanciv! Bana adımla mı hitap ediyorsun?
Sen ona bile layık değilsin. Yakamı bırak yoksa ben de senin yakanı tutarım.
Rajeev, yapma.
Benim yüzümden iki kardeş kavga ediyor.
Bak ben de senin
Rajeev, ne yaptığını sanıyorsun?
Yapma oğlum,
yakanı tutacağım
Yeter!
bırak onu.
böyle giderse.
Birbirinizden uzaklaşın bakalım. Aklınızı mı kaçırdınız acaba? Dev Narayan, Çandel'in oğulları hayvanlar gibi kavga ediyor. Hem de eşleri için. Hiç mi utanmıyorsunuz?
Utanç verici hareketler yapan kimse o utansın. Bir kadına ve kardeşinin eşine saygısızlık eden. Asıl onun utanması gerek. Evet. Senin utanman lazım. Hansini yürü.
Gitti mi? Gitti değil mi? Kim olduğumu unutmuş herhalde, ben neyim? Onun için neler yaptım? Onun için değerim ne? Kardeşim hepsini unutmuş. Bravo sana Kuhu. Gerçekten akıllısın. Baksana, kardeşimi bile benden uzaklaştırdın. Kardeşimi bana düşman ettin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.